Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın, dolar ve gümüş üzerine yeni tahminlerde bulundu. Altın ve küresel piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirerek yatırımcıları uyardı. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve küresel piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirerek yatırımcıları uyardı. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tarım dışı istihdam verileri ve Trump'ın vergi politikalarına ilişkin açıklamaların etkisiyle piyasada sert dalgalanmalar yaşandığını belirten Memiş, gram altının dört bin sekiz yüz seksen T L'ye kadar yükseldiğini ve yukarı yönlü hareketin devam ettiğini kaydetti. Memiş, gram altın için kısa vadede altı bin Türk Lirası seviyesinin kritik bir eşik olduğunu vurguladı. Uzman isim, jeopolitik risklerin henüz altın fiyatlarına tam olarak yansımadığını ve olası küresel kriz senaryolarında altın fiyatlarında tarihi zirvelerin görülebileceği uyarısını yaptı. Yatırımcıların en kritik hamleyi ise Kasım ayında yapması gerektiğini sözlerine eklerken yeni gözdesini açıkladı. İslam Memiş'in yatırımcılara yönelik en dikkat çekici tavsiyesi ise altın ve gümüş yerine bambaşka bir yatırım aracına yönelmeleri oldu. Özellikle orta ve uzun vadeli yatırım yapmayı düşünenlere seslenen Memiş, ilk hedefin kira ödemekten kurtulmak olması gerektiğini belirterek, üç dört milyon Türk lirası birikimi olan yatırımcıların araç, fon veya borsa gibi alternatifler yerine öncelikle konut yatırımına yönelmesini tavsiye etti. Ancak Memiş'in ezber bozan asıl önerisi arsa yatırımı oldu. Uzman isim, toprağı uzun vadede en güvenilir yatırım araçlarından biri olarak tanımlayarak arsayı yeni altın ilan etti. Arsa yatırımının yüksek potansiyeline dikkat çeken Memiş, bu alanda yatırım yapacakların mutlaka imar durumu, lokasyon ve altyapı gibi hayati detaylara dikkat etmeleri gerektiğini önemle vurguladı. İslam Memiş, piyasalardaki bu sert dalgalanma döneminde doğru yatırım araçlarına yönelmenin öneminin altını çizdi. Altın ve gümüş gibi geleneksel güvenli limanların yanı sıra, toprağın gelecekteki getiri potansiyeline işaret ederek, yatırımcıların kısa vadeli kazançlar yerine orta ve uzun vadeli stratejilere odaklanmaları gerektiğini belirtti. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri tarafında açıklanacak istihdam verisinin, küresel piyasalar açısından kritik öneme sahip olacağını belirten A L B Yatırım Başekonomisti Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, istihdam cephesindeki zayıf verilerin Fed'in faiz politikasını hızla değiştirebileceğine dikkat çekti. Er Yılmaz, altın ve gümüşte görülen tarihi zirvelerin arkasındaki temel nedenleri de değerlendirdi. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Başkanı Jerome Powell ve birçok Fed yetkilisinin açıklamalarına değinen Er Yılmaz, Powell'ın oldukça temkinli bir duruş sergilendiğini hatırlattı. Fed'in iki temel hedefi var: tam istihdam ve fiyat istikrarı. Şu anda her iki cephede de işler tam anlamıyla yolunda gitmiyor. Ancak özellikle istihdam tarafında bozulmalar daha belirgin. Son açıklanan P C E enflasyon verisinin beklentiye paralel gelmesinin Fed'in elini bir miktar rahatlattığını belirten Er Yılmaz, bu durum, son dönemde gündeme gelen tarife artışlarının enflasyon üzerindeki etkisinin geçici olduğu görüşünü destekliyor dedi. Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisinin piyasalar için yön belirleyici olacağını vurgulayan Er Yılmaz, şu değerlendirmede bulundu. Eğer çok zayıf bir istihdam verisi ya da güçlü bir işsizlik oranı gelirse, Fed'in Ekim ayında yirmi beş baz puan değil, elli baz puanlık bir faiz indirimi bile gündeme gelebilir. Hatta yıl sonuna kadar toplam üç faiz indirimi fiyatlanabilir.
Mevcut projeksiyonlara göre yılın geri kalanında iki faiz indiriminin Ekim ve Aralık aylarında yirmi beşer baz puan en olası senaryo olduğunu belirten Er Yılmaz, ancak verilerin üç indirimi desteklemesi durumunda Fed'in buna da açık olabileceğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen enflasyon ve büyüme verilerinin güvenli liman talebini artırdığını belirten Er Yılmaz, altın ve gümüş fiyatlarındaki sert yükselişi şöyle yorumladı. Haftaya altın ve gümüş rekorlarla başladı. Altın üç bin sekiz yüz doların üzerine çıktı. Gümüş ise son on dört yılın en yüksek seviyesi olan kırk yedi doları test etti. Bu yükselişin temelinde enflasyonun baskı yaratmaması, faiz indirimi beklentilerinin artması ve Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapanma riski yatıyor. Özellikle bir Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapanma ihtimalinin ciddi bir belirsizlik yarattığını belirten Er Yılmaz, bunun da altın ve gümüşte güvenli liman alımlarını tetiklediğini ifade etti. Altın ve gümüş yatırımları konusunda yatırımcılara dikkatli olunması yönünde tavsiyede bulunan Er Yılmaz, altını ve gümüşü olan yatırımcılar satmasın. Ancak yeni alım yapmak isteyenler için stop loss, zarar durdurma seviyeleriyle işlem yapmak şart. Altında üç bin sekiz yüz dolar, gümüşte ise kırk dört dolar seviyeleri teknik anlamda önemli destekler. Fed üyelerinin konuşmaları, A D P özel sektör istihdam verisi ve Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisinin değerli metallerde yüksek oynaklığa yol açabileceğini hatırlatan Er Yılmaz, bu nedenle özellikle kısa vadeli yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Gümüş tarihi zirvesine çok yakın. Bu seviyeyi kırmakta zorlanabilir. Yeni pozisyonlar açılırken yüksek kaldıraçtan, agresif girişlerden kaçınılmalı. Altın fiyatları haftaya tarihi bir rekorla başladı. Spot altın, pazartesi günü yüzde bir virgül yedi artışla ons başına üç bin sekiz yüz yirmi dört dolara yükseldi ve tarihi rekorunu kırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ons altın tarafında yaşanan gelişmelerin ardından Türkiye'de altının gram fiyatı da rekor kırdı. Gram altın beş bin yüz on üç Türk Lirası ile tarihi rekorunu yeniledi. Amerika Birleşik Devletleri dolar endeksi rakip para birimleri karşısında yüzde sıfır virgül iki gerileyerek dolar bazlı altının yurt dışındaki yatırımcılar için daha ucuz hale gelmesine yol açtı. Bu da altın talebini artırarak fiyatların yükselişini destekledi. Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi P C E Ağustos'ta yüzde sıfır virgül üç artarak beklentilere paralel gerçekleşti. Bu verinin ardından piyasalar, Ekim ayında faiz indirimi ihtimalini yüzde doksan, Aralık ayında ise yüzde altmış beş olarak fiyatlıyor. Capital nokta com analisti Kyle Rodda, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun ılımlı seyri, piyasaların Fed'den bu yıl iki kez daha faiz indirimi beklemesine neden oldu. Duyarlılık son derece iyimser. Bu hafta yeniden rekor kırma olasılığı yüksek dedi. Yatırımcılar, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin olası kapanmasına dair endişelerle temkinli hareket ederken, altın düşük faiz ortamı ve artan jeopolitik belirsizlikten fayda sağlamaya devam ediyor.
Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Soner Kuru, A Para'ya verdiği demeçte gram altının yılbaşından bu yana yaklaşık yüzde yetmiş yükseldiğine işaret etti. Merkez bankaların alımlarının devam ettiğine işaret eden Kuru, iki bin yirmi ikiden itibaren bu alımların bin tonun üzerine çıktığını belirtti. Kısa vadede Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, faiz indirimlerinin altın için hikaye oluşturduğunu dile getiren uzman, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın siyasetinin belirsizliği artırdığını kaydetti. Soner Kuru, ons altının üç bin sekiz yüz doların üzerine çıktığına dikkat çekti ve düzeltmelere karşı dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Uzman, ons altında üç bin beş yüz dolara, gram altında ise dört bin beş yüz liraya kadar düzeltme ihtimalinin söz konusu olabileceğini belirtti. Olası bu düzeltmelerin orta uzun vadede yeniden alım fırsatını beraberinde getirebileceğini aktardı. Yükseliş hızının hafiflemesini beklediklerini söyleyen Kuru, verilen hedeflere bakıldığında ons altında beklenti yıl sonuna doğru dört bin iki yüz elli dolara işaret ediyor ifadelerini kullandı. Altın fiyatları hafta sonu yaklaşırken hareketliliğini artırdı. Ons altın üç bin sekiz yüz dolar ve gram altında beş bin yüz T L'nin üzerinde alıcı buluyor. Serbest piyasada rakamlar bir miktar daha yukarıda yer alıyor. Altında yükseliş sürecek mi? Bu seviyelerden altın alınır mı? İslam Memiş'ten dikkat çeken altın yorumları geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Bu hafta hem küresel hem de yurt içi piyasalarda ekonomik veri açısından oldukça yoğun bir hafta. Eylül ayını uğurladığımız, Ekim ayını karşıladığımız bir hafta olacak. O yüzden birinin gidişi birinin gelişi yoğun bir ekonomik ajandaya neden oldu. Bugün yurt içi piyasalarda genelde altının daha çok konuşulduğu bir haftaya başladı. Çünkü altı haftadır karşımızda soluksuz yükselen bir altın fiyatı var. Küresel piyasalarda Trump'ın açıklamaları daha çok konuşuluyor. Özellikle Orta Doğu ile alakalı. Amerika Birleşik Devletleri-İsrail görüşmesi bu akşam saatlerinde gerçekleşecek. Yeni Gazze-Filistin planı masaya yatırılacak ve kamuoyuna duyurulacak. Cuma gününü önemsiyorum. Çünkü Cuma günü yurt içi piyasalarda enflasyon verisi açıklanacak. Çok önemli. Dışarıda Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Hem içeride hem dışarıda önemli veri akışı olacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri Çin borsaları milli gün nedeniyle kapalı. Dolayısıyla çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri Çin tarafında daha sakin bir piyasa karşımızda olacak. Ons altın yeni bir rekor tazeledi. kırk altı yılın zirvesi ve soluksuz bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Geçen hafta kırk beş yılın zirvesi karşımızdaydı. Bu hafta ons altında kırk altı yılın zirvesi var. üç bin sekiz yüz on beş dolar seviyesinde. üç bin beş yüz tamam cepte. Zaten hedefimiz oydu. Daha sonra agresif yükselişler devam etti. üç bin yedi yüz elli dolar revizesi yaptık. Orası da çabucak kırıldı. Bu kez üç bin sekiz yüz dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldı. Teknik olarak okunabilecek bir seviyede değil. Son altı haftada yükselişini sürdürüyor. Bağımsız bir şekilde yoluna devam ediyor.
Ne jeopolitik gerili tarafında ne ekonomik veri ağındasında altın fiyatlarını destekleyen, agresif ve sağlıksız yükselişleri destekleyen ortada bir neden yok. Teknik olarak okumak mümkün değil. O yüzden otuz Haziran tarihinde üçüncü dalışta aldığınız malları bütün videolarımda Kasım ayına kadar bekleyin uyarım vardı. Yine bu uyarım geçerliliğini koruyor. Ancak geçen hafta şöyle bir karar aldım. Yine bu karar kendi kişisel kararım. Bir şey deneyeceğim. Ama bu sizi bağlamıyor. Siz malınıza sahip çıkmaya devam edin. Bunun mesajını geçen hafta vermiştim. Acaba karşımızda yeni dünya düzeninin fiyatlaması mı var diye aklıma sorular geliyor. Kesinlikle burada sağlıklı bir fiyatlama olmadığı için altın dolardan kendini zincirlerinden koparmış olabilir. Karşınızda yeni bir trend olabilir. Bu farklı bir hikaye. Bu teknik olarak okunacak bir hikaye değil. Altın neden yükseliyor sorusunun cevabı yok. Teknik olarak da yok. Mantık olarak da yok.